Çok uzakta değil, yakında. Söğütlerin ardında, kızıl kayaların yamacında, sessizliğin ve huzurun kucağında bir köy var. Banaz Köyü. Banaz, çok eskilere dayanan bir geçmişe sahip olup, kuruluş tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Ancak ilçenin ilk kurulduğu yerleşim alanı, günümüzde Banaz Köyü olarak bilinen bu bölge. Tapu senetlerine göre ise köyün ilk adı Binnaz olarak kaydedilmiş. Bu da köyün tarihsel derinliğini ve geçmişteki önemli yerini gösteren bir detay. Buraya adım atmak, geçmişin izlerini bugüne taşımak gibi bir şey. Çünkü bu köy yalnızca coğrafi bir yerleşim değil, zamanın bütünüyle huzurun ve samimiyetin hüküm sürdüğü bir coğrafya ve belki de en güzeli. Burası hayatın ta kendisi. Banaz'da ilk olarak karşınıza çıkan manzara insana huzur veren bir doğallık. Kerpiçten yapılmış evler zaten doğal yaşamın hüküm sürdüğü bu köye ayrı bir doğallık katarken köydeki güler yüzlü insanlar imece usulü ceviz ayıklamakta. Kışın telaşına kapılmış bir çift, eşek adını verdikleri bir düzenekle odunlarını kesmekte. Bu insanlar birlikte hayatı kucaklayan, samimiyeti ve dayanışmayı her an içselleştiren, doğayla barış içinde yaşayan Banaz Köyü sakinleri. Banaz, her yönüyle bir arada var olmanın, birlikte yaşamanın, el birliğiyle dünyayı güzelleştirmenin adı sanki. Her köyün bir hikayesi vardır ya. Banaz Köyü'nün de hikayesi yıllarca yazılmış ve yazılmaya devam ediyor. Yüzyıllar boyunca bu topraklarda hayat devam ederken, geçmişteki savaşlar, acılar, sevinçler, tüm bu yaşanmışlıklar köyün geçmişini şekillendirdiği gibi geleceğini de şekillendiriyor.
Burada insanların yüzlerinde tarihin izlerini görebilirsiniz. Acıları, sevinçleri ve umutları bir arada barındıran bir köy burası. Banaz, geçmişin tüm izlerini hafızasında taşıyor ve geleceğe umutla bakıyor.
Ben Banaz Köyü'nden Mehmet Özdemir. Buyurun, hoş geldiniz, sefalar geldiniz hepiniz de. Bizleri bu anları yaşattığınız için hepinize teşekkürler ederiz. Sağ olun, var olun. Banaz Köyü'nün tarihi gelmiş geçmiş bütün büyüklerimizin bizlere bırakıp gittiği miraslar, çiftçilik, orman işleri, malcılık, bu şeylerle büyüklerimizin bizlere emanet edip bırakıp gittikleri geçim kaynaklarımız, tarihlerimiz bunlar bizim. Köyde şimdi yapılan adetler evvelki gibi olmadı. Önceden köyümüzde mesela düğün başlıyordu. Salı gün başlayıp cuma gün bitiyordu. Köyde oluyordu. Ama şimdi şehri taşındığı için köylerde evvelki düğün şeyleri olmuyor. Gidiyorsun düğün salonuna bir gece düğün yapıp bırakılıp geliniyor kızım. Köyün nüfusu 160 hane. Hayvancılıkla geçiniliyor. Ormanlarımız var. Allah'a çok şükür. Geçim kaynaklarımız işte ileşberlik, malcılık.
Köyün sokaklarında dolaşırken Mehmet amca ile karşılaşıyoruz. Kızı ve torunuyla beraber güneşin sıcak ışıkları altında hayvanlarını otlatmaya çıkarıyor. Mehmet amcanın gözlerinde yorgun ama derin bir bilgelik var. O sadece bir köylü değil, köyün geçmişini, kültürünü, insanlarını anlatan bir hazine gibi. Mehmet amca ile sohbet ederken köyün içindeki dostluk bağlarını, yardımlaşma ve dayanışma ruhunu hissediyorsunuz. Banaz'ın insanları o kadar içten, o kadar cana yakın ki onlarla sohbet etmek zamanın nasıl geçtiğini unutturuyor. Köy, Uşak iline 30 kilometre, Banaz ilçesine ise yalnızca 2 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Ancak bu mesafe köyün gürültüden uzak, doğayla iç içe ve huzurlu atmosferinden hiçbir şey alıp götürmüyor. Doğayla iç içe bir yaşam burada çok daha değerli. Banaz şehre yakın ama şehirdeki karmaşadan uzak bir yer. Gözleriniz yeşilin her tonunu, doğanın canlı renklerini doyasıya görürken, kulaklarınızda sadece kuşların cıvıltısı ve rüzgarın hafif uğultusu yankılanıyor. Köyün ekonomisinin temel taşlarından biri tarım ve hayvancılık.
Her biri toprağını işleyerek, el birliğiyle emeğini paylaşarak köydeki üretimi sürdürüyor. Verilen emekle köydeki tarlalar yeşeriyor, hayvancılıkla da köy halkı geçimini sağlıyor. Her bir komşu diğerine yardımcı olmak için canla başla çalışıyor. Sadece fiziksel emek değil, gönül birliği de var burada. Herkes bir arada birbirine omuz vererek yaşamını sürdürüyor. Köyün geleceği olan çocuklar eğitimlerini tarihi 1919'a kadar dayanan ve 1984'te yıkılıp tekrar inşa edilmiş küçük ve mütevazi bu okulda sürdürüyor. Banaz köyünün yanında güzel bir çeşme, köyün huzur veren atmosferine katkı sağlıyor. Bu çeşme, şehit polis Yaşar Yavaş'ın adına yapılmış bir hayrat ve camiye doğru ilerliyoruz. Cami sade bir yapıya sahip olmasına rağmen iç mekanda yer alan zarif çini ve hat sanatı ile dikkat çeker. Duvarlarda Kur'an ayetleri mekana manevi bir hava katarken, mihrap ve minberdeki çini desenleri ise estetik bir güzellik sunar. Odak noktasında olan dev avize, caminin sade yapısı ile kontrastı oluşturarak mekana hem büyüklük hem de zarafet katıyor. Köyün en önemli buluşma noktalarından biri de caminin karşısındaki köy kahvehanesi. Günün çoğu burada bir araya gelen köylüler arasında sıcacık bir çay eşliğinde samimi sohbetlerle geçiyor. Her bir sohbet bir yudum çayın ardında dostlukları pekiştiriyor. Burada zaman yalnızca saatlerle ölçülmez. Yalnızca köydeki yaşamı değil, birbirlerini anlamayı, dostlukları geliştirmeyi ifade eder bu kahvehane. İçeri adım attığınızda sıcak bir ortam, sıcak bir muhabbet sizleri karşılar.
Köyümüzün evrende de dediğimiz mıntıkadan yanında çok yaşantılar yaşanmış. Öğrenler. Buralarda çeşitli, envai çeşitli kavimler yaşanmış. Şimdi biz oralarda tarlayı sürerken, çiftçilik yaparken bir kabirden mesela biz birini şey ederken 5 tane şey çıktı, insan kafası çıktı. Çok yaşantılar yaşanılmış yani o zamanın şeysinde. Ha şimdi Allah hamdolsun öyle bir şeyimiz yok ama çok köyümüzün eski tarihleri çok. Evrende de kimdir? Evrende de şimdi bizim 4 tane dedemiz var. Koçaklar dedesi, Bacıgediği dedesi, ondan sonra bir tane de Tekiyanı dedesi, bir de Evren dede. Burla Erenler Evliyalar zamanında geçmişlerin, ölenlerinin, dedelerimizin oralardaki bizleri kalan nesilleri yani unutturmayacak anılan bir Erenler Evliyalar.
Buralar her böyle mübarek Allah mübarek günlerinde akşamları önceden ebelerimiz söyler, dedelerimiz birbirlerine belirli bir insanların el ayağı çektiği zamanlarda birbirlerini ziyaret ederlermiş. Dedeler birbirine öbürkü cuma veya mübarek bir günlerde de buradaki dedelerimiz oralara gider ziyaret ederlermiş. Evrende de dedemizin anısı bu. Ve daha dünü gelesi kadar da her zaman da ziyaret oluyor. Kızılkayaların oralardaki olan yerler bu büyük Kızılkaya'da yaşantı yaşanmış. Ve üst tarafında İbikli dediğimiz dağımız var.
Köyün 3 kilometre ilerisinde Evren Dede mezarı, mesire alanı ve Kızıl Kayalar yer alıyor. Rivayetlere göre Evren Dede halk arasında çok sevilen ve hürmet gören bir evliya. Çevre köylerin evliyalarının ruhları her cuma akşamı ve mübarek günlerde Evren Dede'ye misafir olmaya gelir, onunla sohbet ederlermiş. Bazı anlatılara göre ise Evren Dede zamanının bir halk ışığıdır. Yolu bu tarafa düşmüş olan dönemin ekabirleri Evren Dede'nin sazını ve sözünü dinlemek için dururlarmış. Efsane ya, dikkat edilirse eğer bizlerin de çamların içinden bir kopuz sesi duymamız mümkün. Mesire alanının batısında Kızıl Kayalar sit alanı bulunuyor. Köy halkı arasında yaşamın ilk başladığı yerlerden biri olarak kabul edilen bu kayalar, köylüler için mağaralarda yaşamış insanların izlerini taşıdığına inanılan önemli bir bölge. Kızıl Kayalara adım attığınızda köyün tarihiyle ve halkının kadim inançlarıyla iç içe geçersiniz. Banaz yalnızca bir köy değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi. Burada zaman adeta durur, insanlar doğayla ve birbirleriyle huzur içinde yaşarlar. Bu köyde geçmişin hatırlanması, geleceğe umutla bakılması, doğanın ve insanın birbirine duyduğu saygının bir arada var olması hayatın ta kendisi. Banaz hem içeriğiyle hem de insanlarıyla bir başka, bambaşka bir yer. Biz bu güzellikleri bırakıp gitmek istemesek de veda vaktinin geldiğini söylüyor bize tepenin ardından kaybolup giden güneş. Yavaş yavaş dönüş yoluna doğru geçsek de sık sık arkamıza dönüp bakıyoruz. Bu güzellikleri, bu doğayı, bu iyi yürekli insanları unutmak mümkün değil tabii. Tekrar bir araya gelmek, tekrar konuşup dertleşmek, hikayemize kaldığımız yerden devam etmek üzere. Hoşça kal Banaz Köyü.